Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun zamandır beklenen bir projeyle birlikte karşınızdayım. Arkamda YBR Bin Arar, yanımda motorcu muhabbeti. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır bekliyorduk dedik. Çünkü bir canlı yayın yaptık. Dedik ki YBR 1000 RR'ı rektifiye mi edelim, keselim mi, biçelim mi, ne yapalım diye sizlere sorduk. Siz de dediniz ki bunu bir proje motoru haline getirelim. Okey dedik. Kafamızda belli başlı tarzlar vardı. Cruiser mı yapalım, işte Süper Sport mu yapalım, YBR 1000 RR'ı mı yapalım? Böyle bir düşüncemiz vardı ama sizlerin de desteğiyle, sizlerin de tavsiyesi üzerine YBR Tracker yapma projesine aslında bugün start vermiş oluyoruz.
Evet.
Motorcu Muhabbeti'nin garajındayız. Bize garajını açtı. Birlikte bu projeyi yürütmeyi planlıyoruz. Heyecanlıyız.
Heyecanlıyız. Kesip biçeceğiz.
Biçeceğiz.
YBR 1000 RR'ı güzelce bir soyacağız. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Üzerinden çizimler, mizimler. Bunlar bir sonraki bölümlerde zaten sizle paylaşılacak. Ama en başta anlatmamız gerekirse bu motoru değişik bir hale getireceğiz. Tracker olarak herhalde düşünülmüş. Tracker için nelere ihtiyacımız var onunla ilgili bir liste çıkarıp bunları hepsi bölüm bölüm herhalde size sunulacak.
Evet.
En başta ne yapacağız? En başta motoru incelememiz gerekiyor. Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Neye dönüştürebiliriz? Ve bu yolda bize yardımcı olacak birkaç tane sevdiğimiz arkadaşımız da var. Daha önceden bu işleri yapmış.
Sen de aslında daha önce bu işleri yaptığın için biraz da bu noktada paslaşacağız.
Seviyorum. Aynen ben de seviyorum. YBR neden YBR? Bir kere onu söylememiz lazım.
Çünkü kolay abi.
Çok kolay ve ben herkese öneririm. Yani YBR bozulmayan tank gibi bir motor. Bilmiyorum en son bakımı ne zaman yaptı? Metin'e kendiniz sorun yani. Bu motor kendi kendine gidiyor zaten. Yağını balını değiştiriyorsunuz.
Sadece bir yağını koyuyorsun, suya da gerek yok.
Gidiyor.
Yürüyor.
O yüzden hani bu tarz bir işlem yapacaksanız, motor üstünde oynamak istiyorsanız sağlam bloğa ihtiyacınız var. O da işte bu blokta.
Aranılan adres burada. Aslında bu projeyi yapma amacımız zaten insanlara düşük bütçeli.
Kesinlikle.
Biz bu projeyi gerçekten çok düşük bütçelerle çevireceğiz.
Hı hı.
İnsanlara sizler de bir şeyler yapabilirsiniz'i göstermek, insanlara cesaret verebilmek ve bu sektörde bir iz bırakmak amacıyla aslında bu projeyi yapıyoruz.
Yol göstermek aslında. Aynen.
Güzel güzel anıları bırakalım. Çoluk çocuk torun taklavat izlesin, öğrensin.
İzlesinler. Aynen güzel olur. Dediğin gibi düşük bütçeli olması önemli bizim için. Kolay bulunabilir parçalar olması ve minimum fabrikasyon olması. Belki bir ihtimal, küçük bir ihtimal arka tarafta, kıç tarafta bir kesme işlemi olabilir ama onun dışında büyük hiçbir fabrikasyon olmayacak.
Aynen. Sök tak olacak.
Şaseyle çok fazla oynamayacağız. Hani sizin de belki bir kademede ustaya giderek halledebileceğiniz bir proje haline getireceğiz. Bütçeler tabii ki hani şimdi umduğumuz bütçeler var ama onların illaki üstüne çıkacaktır. Bilemiyorsunuz sonuç olarak. Bilen arkadaşlar, bunu daha önce yapan arkadaşlar biz danıştığımızda 8 ay diyen oldu proje.
4 aya indirebiliriz belki diyen oldu.
4 aya indiririz diyen oldu.
Biz 2 ay gibi bir proje süremiz var.
2 ay gibi umuyoruz. Umumuz o.
Ama bakalım.
İnşallah 2 ayda olur. Size de sunmuş oluruz ama hani dediğim gibi bilemiyorsun böyle şeylerde ne olacağını, ne biteceğini. Belki küçük parçalar üretmemiz gerekecek. Mesela depo konusunda soru işaretlerimiz var vesaire. Bunlar da size zaman zaman paylaşılacak ama şu andaki en önemli kısmımız ne? En önemli kısmımız motorun şu anda elimizde ne var?
Mekanik kısım. Yürür aksamı ne durumda?
Onu öğrenmek. Onun için de ne yapacağız? Tabii ki götüreceğiz ve aynen bize uzun bir kağıt çıkaracaklar.
Ekspertiz. Yetkili bir servise çıkartmamız lazım.
Diyecekler ki bu motorun bu, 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 bu eksikleri var.
Biz de hani temelimizi bilelim ki ona göre devam edelim diyoruz.
Abi proje benim için gerçekten çok önemli. Bir, insanlara yol göstereceğiz, insanlara cesaret vereceğiz bu konuda. İki, gerçekten emsali olmayan bir motosiklet üretme amacıyla aslında bu yola çıktık.
Hı hı.
Canlı yayında da zaten konuşmuştuk. Herkes aslında bir takım custom motosikletler yapıyor. Ama hepsi aynı elden çıkmış ve hepsi aynı görünümde söktak yapıldığı zaman özellikle.
Hı hı.
Biz hem söktak yapacağız hem de bazı şeylere kendi yorumumuzu katacağız ve daha önce bu işi yapan insanlarla, tecrübeli insanlarla çalışacağımız için onların da aslında tecrübesinden faydalanarak kaliteli, güzel, gerçekten bir YBR bizimki mesela biliyorsunuz çöp arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten yani elle tutulur bir tarafı yok. O motosikleti bile nasıl güzel bir hale çevirebiliriz? Biliyorsunuz ekonomi kötü bu dönemlerde.
Tabii elimdeki motor en iyi motordur. Ben herkese onu söylüyorum.
Aynen onu değerlendirmeye çalışmaya aslında yönelik bir çalışma olacak.
Hı hı.
Heyecanlıyım.
Ben de güzel bir proje olacak. Ben de YBR ile ilgili benim de hani şöyle bir YBR alayım da çalışayım da ilgili projelerim vardı. Çok istiyordum. Metin'in YBR'si nasip oldu. Biliyorsunuz benim motoru daha yeni bitirdik. Benim motorun sürecinden de haberdar olan arkadaşlar hani bu işlerin hemen tak çıkar olmadığını biliyorlar. O yüzden umarım senin YBR'de biraz daha hızlı hareket ederiz. Hareket edeceğimize de inanıyorum çünkü parçası bol bulunuyor.
Umarız. YBR abi yani.
Her şeyi takıp çıkarabiliyorsun, oynayabiliyorsun. Güzel bir proje olacak bence.
Bu arada projeyi devam ettirirken iki farklı kanalda da projeyle ilgili videolara rastlayabilirsiniz.
Aynen.
Benim tarafta daha detaylı motosikletle ilgili videolar olurken Motorcu Muhabbeti'nin kanalında da daha işte bu hafta ne yaptık, şu videonun arka planı gibi background çalışmaları orada olacak.
Aynen.
Yani burada belki bir şey göremezseniz orada yakalayabilirsiniz. Orada yakalayamadığınızı burada yakalayabilirsiniz. O yüzden Motorcu Muhabbeti'ne de gidiyorsunuz arkadaşlar. Oradan projeyi takip ediyorsunuz. Onun dışında canlı yayınlar düşünüyoruz.
Tabii ki.
Canlı yayın, haftada bir canlı yayın patlatmayı planlıyoruz.
Canlı yayınlar şey bakımına da güzel. Yani her aşamada insanlardan bir feedback alabilirsin. Hani nasıl ilerleyelim?
Aynen öyle.
Boya konusunda olabilir, aksesuar olabilir, her şey olabilir.
Renk olur, aynen öyle.
O yüzden canlı yayınlar da bence önemli. Hem YouTube'dan açarsın, hem de sen Twitch'te kullanıyorsun.
Twitch olabilir.
Twitch'ten de açabilirsin. Bu projeye destek vermek isteyen arkadaşlar varsa sanırım Twitch'ten mi yapabiliyorlar?
Bir donate linki oluşabilir. Evet.
Twitch'ten donation falan yollayabilirsiniz. En azından hani desteğiniz olursa olur. Onun dışında zaten sen herhalde çalıştığı markalarla ilgili her şeyin bilgilerini vereceksin. Bütün bir bütçe siz yapmak istediğinizde de ne kadara patlıyor onu da biliyor olacaksınız. Sizin de yapabileceğiniz bir proje haline gelecek.
Evet, heyecanlıyız. Umarız güzel bir proje çıkartırız.
Çıkar.
Karşılığını mutlaka alacağımızı da düşünüyorum.
Güzel bir iş olacak.
Çok fazla uzatmadan motosikletle ilgili ilk bölüm bu.
Aynen.
Gelecek bölümde şu an motosiklet gerçekten berbat bir vaziyette. Bunu size fotoğrafla ya da video ile bir takım materyallerle anlatmamız mümkün değil. O yüzden ne yapıyoruz? Yetkili bir servise götürüyoruz. Yamaha yetkili bir servise götüreceğiz abi. Motoru vereceğiz. Diyeceğiz ki bize bir ekspertiz yapın. Motosikletin tamamıyla eksiklerini görelim. Ona göre hareket edelim. Sonra tasarım vesaire aşamalar gelecek. Hepsini en detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. O zaman YBR Tracker projesinden ilk bölüm bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Nasıl? Yine tek attık ama.